Günaydın. Adamın eserli kuşu bile uçuyor kardeşim ya. Bak aşağı inenlere bakın şimdi bak. Eserli, inceden eser geçirmiş. Miski bakın. Eserli bakın, kafa yamuk. Adamın eserli kuşu bile uçuyor kardeşim ya. Vallahi. Doğruya doğru şimdi yani. Bak miski. Kafa yamuk görüyorsunuz değil mi? O da inceden eser geçirdi. Öbür miski de inceden eser geçirdi. Ama uçuyor kardeşim. Adamın kuşları her halükarda uçuyor yani. Kimin? Kocaeli'nden İlhan Köseoğlu'nun. Ya Birol Karalı, sen bu kuşlardan cevher mi arıyorsun? Görüşürüz abiler yakında. Kanatlarını, dizmelerini bekliyorum kuşların. Bu kış inşallah size çok güzel kuş seyrettireceğim. Seyrettireceğim kuşlar bu 4 taneden bir tanesi işte. Bunlar İlhan abinin kuşları. Hepimiz göreceğiz. Allah nasip kısmet ederse, kuşlara Allah nefes verir, imkan verirse seyredeceğiz. Ama bu bölgede bu aralar Atmaca'dan, Gökdoğan'dan yakamı kurtaramadım. Geçen hani bir video attım ya. Mezata götürdüm kuşları, kimse almadı, inanmadı bana diye. İçeride, dışarıda uçan kuşlar hani içeride takla atmıyor ya kardeşim. Hani senelerdir anlatmaya çalışıyoruz ya size. Anlatamıyoruz ya. Heh, öyle bir video çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Burada bir tane ballı salmıştım, sarı göz. Size göstermek için, durumu izah etmek için. Sonradan o ballıya talip olanlar çıktı ama kuş gitti. Neden? Atmaca aldı. Evet. Maalesef atmaca aldı. Bizim içeride takla atan kuş sevdasından vazgeçmemiz lazım abiler. Saçma sapan bir muhabbet ama bir türlü o işten kurtulamadık. Bir daha kaldırayım bunları. Bak eserli kuş. Canlı yediklerimi sağa sola da atmıyorlar yavrularım. O kadar akıllılar. Bak yamuk yamuk uçuyor ama yine uçuyor. Yine başka yere atmıyor kardeşim. Adamın kuşları güzel. Güzel bir kan tutturmuş. Güzel bir soy tutturmuş. Doğruya doğru. Son zamanlar İlhan abiye biraz kızıyorum. Bize böyle sanki çok yardımcı olmuyormuş gibi geliyor böyle kuş konusunda. Böyle eli sıkı gibi geliyor ama bilmiyorum. Ama yine de kimsenin hakkını yiyemem abi.
İnsanlara kızıyorum diye adaletten, doğruluktan bakın Çorum çıplığa dişi oraya attı. Adaletten, doğruluktan ayrılamam abiciğim. Bakın. Kafalar yamuk yamuk uçuyor kuşların bakın. Maşallah diyeyim be abiler, maşallah. Bakın kafalar yamuk. Görüyorsunuz değil mi? Güçlü kuşlar, akıllı kuşlar, hayvanlar şu halde bile sağa sola atmıyor. Hedefe ısrar eden kuşlar bunlar. İnşallah bu <coughs> 4 taneden en az bir tanesini bu kış oynatacağım. Kanatlarının gelmesini bekliyorum. Şu anda üstlerine böyle çok gitmiyorum. Hantal kalmasınlar diye böyle arada sırada böyle işte çıtırdan kanat veriyorum. Böyle turlayıp geliyorlar. Hantallaşmasınlar diye. Kilo yapmasınlar diye. Bak su bile içemiyor hayvan. Bak şu hayvan kafasının eserinden su bile içemiyor. Suluğun deliğini tutturamıyor hayvan. Bakın. <coughs> Bakın. Yemede yan vuruyor bakın. <coughs> Yani İlhan abi bana sağlıklı kuşlar verse, daha sağlıklı, daha böyle sağlıklı hali hazır kuşlar verse bana zaman kazandıracak. Hem kuş uçur Birol. Sen bu konuda sürekli kendini göstermen, ispatlaman, kuş uçurması gereken bir adamsın diyor. Hem de işte böyle eserli kuşlar oldu mu beni geriye atıyor. Yani kuşlar güzel. Hani diyor ya altın diyor çamura düştü mü diyor teneke olur mu? Olmaz. Üstünün böyle pasını silersin, pisliğini silersin, altın yine altındır. Altın yine altındır. O ayrı bir konu. Ama sanki bana kuş konusunda son zamanlar böyle cimrilik yapıyormuş gibi geliyor. O yüzden kızıyorum ona biraz ama adamın kuşları güzel kardeşim. Güzel. Ben çünkü kuşun her şeyinden önce kuşun aklını, akıllı olmasını arzuluyorum. Yani atacağı takladan, fişekten ziyade önce kuş kendini akıl olarak bana ispatlaması lazım. Bak kuş görüyorsun değil mi? Bak eserli kuş bak suyun deliğini tutturamıyor bak. Su içemeyen hayvan uçuyor. Öyle söyleyeyim size. Bak gördüğünüz bak. Suyun deliğini tutturamıyor hayvan bak. Etrafında, Kabe'nin etrafında döner gibi dönüyor.
Öbür miski de bakın. Bozkirli de miski de yeme yan vuruyor, kafa yamuk. Ama uç dediğim zaman uçuyorlar. Bak su içemeyen hayvanlar uçuyorlar. Bak görüyorsun değil mi? Ve başka yere de konmuyorlar yani. Şimdi sen bu hayvanı nasıl sevmeyeceksin abim benim? Bak. Hayvan şu halde bile hedefe geleceğim diye uğraşıyor. Bak şu halde bile hayvan hedefe geleceğim diye uğraşıyor. Sen şimdi bu hayvanını akıllı olduğunu hissettiriyor mu bu hayvan? Hissettiriyor. Şimdi nasıl sevmezsin bu hayvanı? Allah. Abiler çok atmaca var. Çok gökdoğan var. Bakayım fırsat olacak mı? İnanın ben de yanıp tutuşuyorum kuş uçurmak için. Size güzel kuş seyretmek için, kendim güzel kuş seyretmek için yanıp tutuşuyorum ama dediğim gibi bu bölgedeki atmaca şahinler, gökdoğan, kılıç kanatlar müsaade etmiyor. Vallahi etmiyor, billahi etmiyor. Bakın o ballıyı geçen gün aldılar. Şunu sileyim kamerayı. O ballıyı geçen gün aldılar. Aldı hayvanı. Yine burada bir saat devirdi. Ben de aşağıda burada odun kesiyordum. O arada aldı işte. O arada aldı. Burada bir şey yaşatmıyor abi işte. Çatır çatır uçurduğum kuş. Derdimizi de anlatamadık mezatta. Bu kuş uçar oynar dedik. İçeride taklatmaz dedik. Dışarıda motor gibi dedik. Yazık oldu kuşa. Emeklerimiz gökyüzüne gitti. Hepsi kanattalar kuşların. Son birdeler, son ikideler. Hepsi kanattalar. Bir de bana diyorlar ki hedefi Birol niye ileri almıyorsun? Kardeşim bu toprak benim toprağım. İstesem alırım. Ama niye almıyorum biliyor musunuz? Kuşları burada test etmek için, işte bu akıllı kuşları ortaya çıkartmak için. Çünkü akıllı kuş çatıya yakın bile olsa, eve yakın bile olsa çatıya atmayacak kardeşim. Benim kuşum çatıya atmayacak. Okey. O yüzden kuşları test etmek için zorlu bir test bu. Bakın hayvan eserli olduğu halde çatıya tenezzül etmiyor. Görüyorsunuz değil mi?
Başka bir kuş yapar mı bunu? Yapmaz. İki yem yer, atar çatıya, oradan sana bakar. Benim kuşum kardeşim hiçbir şekilde hastalıktan dahi ölse, şu anda olduğu gibi eserli, sakat dahi olsa atmayacak kardeşim. O yüzden ben kuşları test etmek için hedefle evimin arası çok yakın. Bakın adım adım sayıyorum. Kaç adım olduğunu göreceksiniz. Bakın. 1, 2, 3, 4 adım abiler. 4 adım. Gördünüz değil mi? Ben kuşları test etmek için, zorlamak için, akıllı kuşları ortaya çıkartmak için bu işlemi yapıyorum. Yoksa bu toprak, bu alan benim abi. Burada benden başka kimse yok. Karışanım, görüşenim yok. Bizim kullanım alanımızda. Burası belediyenin falan da değil. İstesem oraya alırım hedef. Ama benim kuşum zorlamak için, kuşun aklını, zikrini, fikrini, kanını ortaya koyması için böyle ben bu şekilde bir iş yapıyorum. Bu da benim taktiğim. Diyor ya, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bizim yoğurt yiyişimiz de bu. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Saat şu anda 8.